Evet, bugün tamirine başladığım ürün şu anda sona geldik. Test edeceğiz birazdan. Burada bir güç kaynağım var. Bu yaklaşık 1 kW'lık destek olabiliyor. Burada 4 tane aküm var. Bunlar da 1-2 kW'lık. Yani normalde 24 amper de işte 1 kW diyebiliriz gene hemen hemen. Şuradaki kondansatörler falan komple değişti. Hemen hemen hepsini değiştirdim. Farklı ebatlar farklı biraz şey oldu ama tabi hepsinin aynısını bulabilmek biraz zordu. Gidip maliyetini almak da çok mantıklı gelmedi. Bunlar da yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten yanlarına bu 330'lukları koydum. Bunlarda normalde 100'lük vardı. Onun haricinde soğuk lehim falan vardı. Bir iki tane de ufak yanmış parça vardı ama onlar çok sıkıntı değil. Şuradaki dirençte bir problem vardı. Bu da elimde yoktu. Ben de bir taş direnç, bir tane de normal dirençle beraber seri bağlayarak o değeri elde ettim. Onu da şöyle göstereyim. Kırılmıştı. Aynısından yoktu elimde. Ben de alıp öyle taktım. Çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi teste geçelim. Testi anlatmak gerekirse buradaki aküden besleniyor normalde ama şuradan destek verebiliriz. Aşama aşama yavaş yavaş şey yapacağız. Şimdi şuradan prizimizin kablosu geliyor. Buraya bağlanıyor. Gücünü görmek için wattmetremiz var. Yavaştan başlatalım. Şimdi kademe 1 ve kademe 1'de olduğu zaman yaklaşık 200 watt civarında bir şey çekiyor. Akü buna gerek yok. Bir tane daha arttırırsam 500 watt civarında bir şey çekiyor. Artık biraz gerek var. Basıyorum ve şurada bir güç tüketimi görüyorsunuz. Yaklaşık 50 watt civarında bir şey. Burada da 500 watt civarında bir şey çekiyor. Şimdi temassızlık oldu onda bir tane. Şöyle tekrardan göstereyim. Şunu artırıyorum. Ve bu şekilde çalışmamızı sonlandırmış oluyoruz. Sistemde herhangi bir problem yok. Allah'a çok şükür şu anda stabil bir şekilde çalışıyor. 3 kW'lık güzel bir invertörümüz olmuş oldu.